Futbol yirmi iki kişinin bir topun peşinden koştuğu bir oyuna dönüştü arkadaş.
Bu da bir spordur. Bu insanlar da topun peşinde koşan deli değildir.
Sen Messi'yi ne kadar tanıyorsun, Ronaldo'yu ne kadar tanıyorsun ki?
Yani ben şöyle düşün. Ben şimdi mesela ben Sü- Süpermen'i ne kadar tanıyorum, Batman'i ne kadar tanıyorum mesela.
<laughs> Kocamdan dolayı
Oğlum ben size ne dedim? Kenardan bağırıyorlar. Ben size öyle mi yapın dedim? Böyle yapın demedim mi?
benim sıkıntım.
Eskici geldi.
<laughs> Eski dünya kupanızı verin, yenisini alın.
<laughs> Yağ tenekesi var.
Hmm.
İki takım, ikişer takım birbiriyle maç yapacak. Sonra o kazananlar birbiriyle mi yapacak?
Hmm.
Üç maç kaldı.
İşte kazanamayanlar da birbirleriyle yapacaklar. Buyurun Merve Hanım, anlatın bakalım Dünya Kupası'nda bugüne kadar neler oldu?
Dünya Kupası'nın tarihine şöyle bir baktığımızda bir sürü oynayan top koş peşinde koşan adam görüyoruz. Hepsi birbirinin ezeli rakibi. Milletler savaşıyor. Kim yenerse bir tane kupa var, onu alıyorlar. Ondan artık içki mi içiyorlar, alem mi yapıyorlar bilmiyorum. Böyle topçikler. Bu en başta aslında futbol dediğimiz şey olimpiyatlarda eğlence olarak gösteriliyormuş. Yarışma statüsünde bile değilmiş. Sonra birkaç yıl sonra işte bin dokuz yüz yirmilerde falan galiba yarışma hakkı kazanmış. Bu da bir spordur. Bu insanlar da topun peşinde koşan deli değildir. Yarışabilirler diye bir <laughs> maddeye onay verilmiş. Bundan sonra da demişler ki haydi ülkeler aramızda topçik oynayalım. Hem kültürümüze e, şey yapalım demişler. Sonra işte araya savaşlar mavaşlar giriyor, olmuyor falan. En çok e, Dünya Kupası kazanan ülke Dünya Kupası tarihi boyunca Brezilya. Beş kez Dünya Kupası kazanmış. E, Uruguay iki kez, Fransa iki kez, İngiltere hiç mi? Bir kez mi?
Bir kere kazanmış.
Hiç galiba. Yani İngiltere kötü. Dün de İngiltere-Fransa maçı vardı. Aklımda o kalmış. Wikipedia bilgilerimi sıralıyorum size.
Hı.
Fas ilk defa galiba ilk dörtlüye giriyor. iki bin altıda da Güney Kore ilk dörtlüye girmiş. İlk kez Asya ülkelerinden biri ilk dörtlüye girmiş. Bu seneki şeyde Japonya iyi tırmanmıştı. Ben ona bakmıştım biraz ama o da gitti sonra gelemedi geri. <clears throat> Şu an şey kim elendi? Ron- Ronaldo'nun <clears throat> takımı elendi.
Kimler kimler elenmedi ki?
Kimdi onlar?
Portugal.
Portekiz elendi. Arjantin Messi'cimiz hala devam ediyor. Ee, önümüzdeki maçlara bakacağız. Şu anda galiba üç maç kaldı. İki, iki takım, ikişer takım birbiriyle maç yapacak. Sonra o kazananlar birbiriyle mi yapacak?
Hı.
üç maç kaldı.
İşte kazanamayanlar da birbirleriyle yapacaklar.
Kazanamayanlar birbirleriyle üçüncülük şeyi maçı yapacaklar falan.
Hı.
Benim genel bilgilerim bunlar. Bir de şöyle bir kızıştırma yapalım istemiştim ama o da olacak gibi değil. Çünkü ikimiz de Messi tarafıyız. Hani Messi mi Ronaldo mu falan yapalım demiştik ama.
Sen Messi'yi ne kadar tanıyorsun, Ronaldo'yu ne kadar tanıyorsun ki?
Yani ben şöyle düşün.
<laughs> Kocamdan dolayı.
Ben şimdi mesela ben Sü- Superman'i ne kadar tanıyorum, Batman'i ne kadar tanıyorum mesela. Hadi anladın mı?
Hmm.
Onun gibi bir soru bence.
Ne hangisinin Superman, hangisinin Batman olduğunu düşünüyorsun?
Bence Messi Superman, Ronaldo Batman.
Hmm.
Ama Batman'i severim ben bu arada. Talent olarak şey öyle bir e, eşleştirme yapıyorum. Çünkü hani baba parası, çalışma, azim, güç bilmem ne Batman'de. Ama şeyde ya tamam Ronaldo da çok çekmiştir, çok fakirdir. Öyle demek istemiyorum. Hani şey olarak düşünün. Ne denir ona? E, analoji yapıyorum. Superman Allah vergisi. Bir tek şey kriptonit. E, tek şeyi ne denir o? O da bir şeyden yani canı yansın, bir acı çeksin diye koymuşlar hikayeye gibi bir şey. Messi yani o da. Her türlü gözünden alev çıkarıyor falan. Şimdi e, topu bilen arkadaşlara verelim bak. Topu <laughs> anlat kızım. <laughs>
<laughs> Ya benim Dünya Kupası'yla alakalı genel olarak konuşacağım tarihçesinden ziyade teşekkür ederiz burada. Mükemmel bir <laughs>
Kimse bilmez.
Evet, kimsenin bilmediği bilgileri öğrendik sayende. Herkesin istediği gibi ben de bir şey istiyordum açıkçası. Portekiz, Arjantin, Ronaldo, Messi finali.
Hmm.
Çünkü ya bizim devrimizin insanları açıkçası bunu şeyden dolayı istiyor yani. iki binli yıllardan beri işte atıyorum futbol takip ediyoruz aşağı yukarı. Ronaldo'nun kariyerine, Messi'nin kariyerine ta en baştan beri hakimiz, biliyoruz. O yüzden şey istiyoruz hani öyle bitsin. Finalleri öyle yapılsın istemiştik. İkisinden birisi Dünya Kupası kazansın hiç değilse.
Bir de bir action olsun, bir şey olsun yani. Çünkü maçlar genel olarak biraz sıkıcı. Ben izlediğim kadarıyla e, çok actionlı maçlar göremedim.
Ne, İlginç bir şekilde o ikisi olunca hikayesi de oluyor maçların. Herhangi bir maça bir rakip çıktıkları zaman hikayeli maç oluyor.
Ha bir de
Medya direkt ona yükleniyor falan. Garip bir gerilim oluyor sahada ve saha dışında. O yüzden istiyorduk yani. Ben Messi'yi daha çok beğenirim. O yüzden onun kazanmasını istiyordum. O şimdi hala yoluna devam edebiliyor ama sanmıyorum ki kazanabilsin. Hırvatistan'ı bile zor geçerler gibime geliyor.
neden takımdan ötürü mü?
Takımdan ötürü değil. Aslında şu ana kadar bence Arjantin milli takımı benim izlediğim dönemde milli takım gibi oynadıkları tek dönem şeyde. Yani daha yetenekli oyuncuları vardı bilmem neydi. Şeyde iki bin iki Dünya Kupası'ndan beri biliyoruz aşağı yukarı. Yani ben biliyorum daha doğrusu, bilenler daha eski de bilir. Batistuta falan vardı o dönemde. O dönem bile bu kadar takım halinde oynayamıyorlardı ki grup aşamasında falan elenmişlerdi galiba. İşte iki bin on dörtte finale çıktılar.
Yine yıldız oyuncular vardı ama hep ileride bunlar. Orta sahada takımı toparlayan, işte defansa defansa iyi olan adamlar pek yoktu. Şu an herkes şey yapıyor. Yani ileride baskı da yapıyorlar, geride baskı da yapıyorlar. Defansları diğer takımlar kadar etkili değil ama işte şey Messi'yi oynatmayı biliyorlar. Şu an bir takım şeklinde davranabiliyorlar en azından.
Hı hı.
Eskiden onu yapamıyorlardı. Belki onun bir ekmeğini yiyebilirler. Hırvatistan onlara göre daha iyi defans yapıyor ama Hırvatistan'ın da şeysi kötü gibi geliyor bana. Yani atak konusunda pek iyi değiller. doksan dakika dolmadan yiyecekleri iki gol Hollanda maçının aksine Arjantin'in işini çok kolaylaştırır. Geçen <laughs> ben maçı televizyonda izlemeye karar verdim. Normalde bilgisayarda <laughs> izliyorum. Ama sesini açmaya üşendik şeyden dolayı. İşte kabloda temassızlık mı? Merve'yi anlattırıyorum maçı.
Çok güzel bir maç anlatıcı olduğum ortaya çıktı.
Çok güzel anlatıyor. <laughs> Çok eğlenceli, çok minnoş anlatıyor. Ama maç o kadar sıkıcı, o kadar sıkıcı ki hangi maçtı? Fas. Kimle oynuyordu?
Fas'la birisi İspanya mıydı?
Fas İspanya maçı.
Ha, İspanya'ydı evet.
Abi yani futbol harbiden yirmi iki kişinin bir topun peşinden koştuğu saçma sapan bir oyuna dönüştü.
Hiçbir şey olmuyordu maçta. Hiçbir şey <laughs> olmuyordu. Ama ben kırk beş dakika konuştum. <laughs> Ve boğazım acıdı artık.
Futbol yirmi iki kişinin bir topun peşinden koştuğu bir oyuna dönüştü arkadaş. Yani toplamda böyle on metrekare içinde yirmi tane insan sürekli o tarafa, bu tarafa, o tarafa, bu tarafa. İzlenecek bir hal kalmadı bence şeyde, futbolda. Özellikle Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası gibi turnuvalarda bu ayyuka çıkıyor benim görüşüm. Çok fazla defansif oynuyor takımlar.
Ya biraz bana gördüğüm kadarıyla şey geldi.
iki bin
Ee, takım oyunu oynamak bu insanlar arasında biraz lag yapmış sanki. Yani çok fazla beraber oyna, oynamıyorlar mı milli takımlar bu arada? Beraber. Çünkü o oradan geliyor, bu buradan geliyor falan değil mi?
az birlikte oynuyor.
Yani böyle bir e, takım oyunu oynamaya çalışıyorlar ya. Herkes bir yerlerine gidiyor, tekrardan birbirlerine bir pas atıyorlar, düşünüyorlar falan. Tekrar pozisyon almaya geçene kadar zaten bir beş dakika geçmiş oluyor falan. Böyle böyle hiç pozisyon çıkmıyor neredeyse. Böyle bir laglı geliyor o şey hani. Daha pratik bir şekilde böyle hani ben şunu atayım hemen şuraya koşayım bilmem ne. Hatta şey gördüm geçen, hangi İspanya mıydı onu yapan? Kendi o birbirlerinden top almaya çalıştılar. Hani anladın mı?
<laughs> Kazara olur öyle şeyler.
Hani bir ayıp bence, hoş değil. Böyle bir şey yapılsa ben şey yapardım. Teknik direktörü olsaydım orada. Oğlum ben size ne dedim? Kenardan bağırıyorlar. Ben size öyle mi yapın dedim? Böyle yapın demedim mi? Bence çirkin bir görüntüydü. Yani iki oyuncunun, aynı takımdan oyuncunun birbirine hayır topu bana ver bilmem ne falan gibi sahada kavga etmesi.
Bu bir dönem Fransız milli takımına damgasını vurmuştu öyle bir şey. Neyse onlar işimiz değil şu tak- takım içi çekişmeler. Benim sıkıntım <laughs> eski dünya kupanızı verin yenisini.
Eskici geldi. <laughs> Yağ tenekesi var.
Hmm.
Şu ne? V H S kaset gibi bir şey. <laughs> Velet.
Terazi.
Yok o ha, terazi mi?
Hmm.
Koca yağ tenekesi neden? Neden yağ tenekesi? İçi de boş belli.
Teneke çünkü.
Değil mi? Param olsa da ben alsam.
Hı. Nerede kalmıştık? Ya iki bin dörtte sanırım sebebi bu. Çünkü iki bin ikideki Dünya Kupası gayet şeydi yani. Bütün takımlar atak yapmaya çalışıyordu. iki bin dörtte Yunanistan herkese bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır yene, yene finalde de Portekiz'i yenmişlerdi bu arada, lanet olsun. Avrupa Şampiyonası'nı alınca garip bir şekilde bütün takımlar turnuvalarda yani kalenin önüne otobüs çekme defansı yapmaya başladı.
Evet, onu ben de fark ettim.
Bir beş kişi diziliyor şeye, ceza sahası çizgisine.
Ha.
Bir dört kişi de onun üzerine çiziliyor. Bir kişi de ileride bekliyor abi. Bütün takımların şeysi bu. Şu an Fas bunu yaparak yarı finale geldi. Umarım yarı finali de geçip başımıza bu saçma futbolu uzun süreler bela etmezler. Umarım yakın zamanda biter bu iş ama çok öyle olacak gibi durmuyor. Çünkü dünya futbolu şeye doğru evrilmeye başladı. Nedir onun adı? İşte daha atletik oyuncular, yetenekli oyuncuların ön plana çıktığı anlar gitgide azalıyor diyeyim. Yani şu an Messi'nin bir iki senesi var. Neymar da otuz beş.
Kaç yaşında Messi?
Neymar otuz dört yaşında, o da daha otuz beşe gelmeden bırakır gibi duruyor. Yeteneğiyle bir şeyler yapabilecek oyuncular gitgide azaldı ve yakında kaybolur gibi geliyor. Ondan sonra da sürekli koşturup duran oyuncular izleriz. Sen ne düşünüyorsun? Kim kalır finale, kim kupayı alır bu dörtlüden? Dörtlüyü biliyor musun bu arada?
Kim var? Fransa, Fas, Arjantin.
Hı. Hı.
Diğeri kim?
Hırvatistan öyle mi?
Hırvatistan. Ha, Hırvatistan.
Hırvat.
Bence Hırvatistan alabilir ya da Arjantin alır. Arjantin ya da Hırvatistan alır gibi geliyor bana.
Fransa alamaz mı? Nereden biliyorsun?
Sallıyorum.
Fransa favori şu an.
Öyle mi?
Hı. En iyi defans hattı, en iyi orta saha hattı ve en iyi <laughs> hücum hattı Fransa'da var.
Hmm, tamam. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Ben Fransa'nın alacağını düşünüyorum ama almasını istemiyorum ben. Arjantin'in almasını istiyorum.
Şimdi hmm,
Gönlüm Arjantin'den yana. Ama dediğim gibi Hırvatistan'ı bile geçip geçemeyeceğim muamma.
hmm. Böyle.
Hmm. Bakalım.
Fas alırsa sürpriz olur hakikaten. <laughs> Bilmiyorum.
Umarım bu video Dünya Kupası bitmeden <laughs> çıkmış olur.
Ve koyarım hemen iki gün sonra. Ha.
İyi o zaman. Haydi görüşürüz.
O zaman yorumlarınızı bekliyoruz.
Dünya Kupası'nı nah alır.
Peki, peki, peki.